Milli Piyango İdaresi yılbaşı özel çekilişinin büyük ikramiyesini kırk beş milyon lira olarak belirledi ve biletler tükenme noktasına geldi. Milli Piyango'nun yılbaşı büyük ikramiyesi bugünkü kurlarla döviz bazında yaklaşık yirmi beş milyon dolara ulaşırken bu rakam aynı zamanda son yirmi yılın döviz bazında da en yüksek ikramiyesi olacak. Bu yıl verilecek büyük yılbaşı ikramiyesinin faizi de zengin edecek. Zira kırk beş milyon liranın bankaya yatırılması halinde yüzde sekiz virgül elli faiz üzerinden yıllık net getirisi üç milyon iki yüz kırk iki bin üç yüz altmış altı lira olacak. Bunun günlük faizi ise sekiz bin sekiz yüz seksen üç lirayı bulacak. Büyük ikramiyenin bir aylık mevduata yatırılması durumunda da iki yüz seksen dört bin iki yüz altmış iki lira aylık net faiz elde edilecek. kırk beş milyon lira ile yaklaşık altmış altı bin yüz yetmiş altı adet tam altın alınabilecek. Şansına güvenen biletçisi, muhabiri, doktoru, simitçisi bilet almaya devam ediyor. kırk beş milyon ise son günlerde talihlisini arıyor.
Efendim çark dönüyor, şanslar da son talihlisini arıyor. Satışlar nasıl?
Satışlar diğer yıllara göre biraz daha düşük. Bilmiyorum ya, vatandaşlarda herhalde biraz korku var. İkramiye çıkar çıkmaz diye tereddütteler. Almalarını tavsiye ederim.
Biletlerimiz nerenin?
Ankara, İstanbul.
Ankara, İstanbul. E, peki sahte biletlere karşı vatandaşlarımız e, nasıl anlamalı sahte biletin nasıl olduğunu?
Sahte biletler, e, burası ufak şehir olduğu için kolay kolay sahte bilet bulunmaz. Sadece vatandaşlar bu dışarıdan gelen e, biletçiler var. Biletçiler eğer onlardan almaz da böyle bizim gibi sabit duran arkadaşlardan alırlarsa çok memnun kalırız. Ve bir de biletlerin kabartmaları var. Seri numaralarında böyle çektiğimiz zaman alttan kabartmalar değer. Bunlara çok dikkat etmeleri gerekiyor. İsterseniz bir bakın, kontrol edin. Alt taraftan kabartması değer.
Peki en çok çeyrek mi satılıyor, yarım mı yoksa tam mı?
En çok İğnel'de e, çeyrek satılıyor. Çeyreğin şansı daha çok olduğu için çeyrek satılıyor.
Seri bilet alan vatandaşlarımız var mı?
Evet var. Umudunu daha da fazla artırmaya, şansını artırmaya çalışıyorlar. Onlar da var.
Fiyatlarımız ne kadar? Son bir kez daha vatandaşlarımıza hatırlatalım burada.
Çeyrek biletlerimiz on lira, yarım biletlerimiz yirmi lira, tam biletlerimiz kırk lira, serilerimiz yüz lira.
Tam mı?
Çeyrek abi.
Çeyrek mi?
Çeyrek, evet.
kırk beş milyon size çıkarsa ne yaparsınız?
Ne mi yaparım? Vallahi ne yapacağımı ben de bilmem. Şu yaşta sonra çıkacak paranın içine tüküreyim.
Ay heyecanlıyım. Bu yarım mı oluyor?
Çeyrek.
Çeyrek mi? Bir tane çekeceğim.
kırk beş milyon size çıkarsa ne yaparsınız?
Ne mi yaparım? Vallahi Kırşehir'in yarısını satın alırım.
Şansınıza güvenir misiniz peki?
Çok şanslıyımdır.
Bol şanslar olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Kuşu sizin başınıza konmuş.
Evet.
kırk beş milyon çıkarsa size ne yaparsınız?
Bana çıkarsa bilmiyorum.
Da bulamadı.
Şu an hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Bu işi bırakır mısınız yoksa devam mı edersiniz?
Bırakırım.
Biletleriniz nereden?
Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin, Kırşehir, Nimet ablanın hepsi var.
Satışlardan memnun musunuz peki?
Evet. Yani güzel oluyor.
En çok çeyrek mi, yarım mı, tam mı satılıyor?
En çok çeyrek satılıyor.
kırk beş milyon ya size çıkarsa?
Bizde çıkarsa iyi olur.
Ne yaparsınız?
Ne yaparım? Ee, birazını çocuklarıma, birazını kendime, birazını fakirlere dağıtırım. Yani.
Biter mi bu para?
Ee, yersem biter.
Çeyrek mi alıyorsunuz, tam mı alıyorsunuz yoksa yarım mı?
Çeyrek alacağım.
Şansınızı birazdan mı düşürüyorsunuz?
Ee, benim şansım olmadığı için çeyrek alıyorum yani.
Esas para yaşlı adama lazım.
Ulan kardeşim bu yaşta bu yaştan sonra lazım.
Gence ne lazım ki?
Nerede bir garibanlar varsa onların elinden tutacaksın. Ne yapacağım bu yaştan sonra bana para neye yarar?
Hiçbirine vermezsin.
Gerçek konuşuyor.
Hiç kimseye vermezsin dayı sen öyle. Hiç kimseye. Para çıksa kime vereceksin ya?
Vallahi veririm. Bak bir de sana yemin ediyorum.
Yemin etme. Yemin etme. Yemin etme.
Yok arkadaş ben.
Boş ver. Yemin etme sen.
Yok ben bilirim.
Parayı kim para tatlıdır kimse kimseye vermez de.
Herkes kendini bilir hemşerim. Yok hayır.
Ha. Eşine akrabana biraz yardım edersin. Çoluğuna çocuğuna büyük payı da kendine ayırırsın.